Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Veteriner Fakültesi Klinik Bilimler İç Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Onur Başbuğ. Son yıllarda bildiğiniz gibi şap hastalığı halen popülerliğini korumaktadır. Çiftlik hayvanlarında gördüğümüz ve son derece yaygın olarak karşımıza çıkan şap hastalığı artık son yıllarda mortalitesinde de artışlar görmekteyiz. Hastalık bildiğiniz gibi Picorna viridae ailesinden bir virüs tipi ee, ve son derece bulaşıcı, yani mortalitesi yüksek bir virüs ve mortalitesinde yüzde onlarda özellikle genç hayvanlarda, sığırlarda, düvelerde diyelim daha yüksek oranda ölüme neden olma potansiyeline sahip bir hastalık. Özellikle miyokarditle karşımıza çıkabilmekte. Yaşlı hayvanlarda veya nispeten daha bir iki yaşından büyük hayvanlarda hastalık e, baktığımız zaman iştahsızlık, yüksek ateş ve ağızda oluşan lezyonlarla karşımıza çıkmakta. Bu lezyonlara baktığımız zaman ise veziküller ön planda olmakta. Zamanla bu veziküllerin ülserler şeklini aldığında görmekteyiz. Yaklaşık hastalık süremiz burada bir iki haftalık bir süreci yayılım gösterebilmekte. Hastalığımız e, tedavi olanaklarına sahip olmakla beraber ama bulaşıcılık özellik olması ve zoonoz olabilme özelliği açısından halk sağlığında ilgilendiren bir hastalık grubumuz. Gerçi zoonoz dediğimiz e, çok e, bir koronavirüs veya bir diğer antraks, işte kuduz gibi o sınıfta yer almasa da ufak çaplı ellerde işte yaralarla karşımıza çıkan e, belirtiler oluşturabiliyor insanlarda. Ee, özellikle burada bizim dikkat etmemiz nokta daha çok hastalığın e, yayılmasını engellemek. Bu amaç zaten Tarım Bakanlığı dönem dönem e, altı aylık periyotlar çerçevesinde veya yıllık periyotlar içerisinde aşılama programları uygulamakta. E, ve bu aşılamaya son derecede aslında önem vermekte. E, çok hızlı bir şekilde mesela yeni bir alt tip olmasına rağmen S A T ikiye karşı aşı Tarım Bakanlığımız tarafından geliştirildi ve sahada artık koruyucu olarak da uygulanabilmekte. Vatandaşlarımıza düşen görev, sürülerine yeni hayvan alacaklarsa en az hiç olmazsa bir on dört gün ve on beş gün bir karantina süresi, yani diğer hayvanlardan ayrı kalma süresine mutlaka uyalım. Bu sürümüze yeni sığır alacaksak veya yeni koyun alacaksak veya bu tarz çift tırnaklı bir hayvan katacaksak muhakkak ve muhakkak karantina koşullarına uymamız son derece önemli. Çünkü e, bulaşma hızlı olabilmekte. Sürümüze girdiği zaman da bir iki günde tüm hayvanlarımız neredeyse hasta olma potansiyeline sahip. Böyle bir durumda en Kısa sürede mümkün olduğunca Tarım İl Müdürlüklerine veya Tarım İlçe Müdürlüklerine veya çevremizdeki veterinerlere bilgi vermemizde muhakkak ve muhakkak fayda var veya gerekli zaten zorunlu, yasal zorunluluk. Bu konuda ihmalci olmayalım.